Hamsiyi saldım. <laughs> Bir tık güçlü müyüm sanki? Yone gel buraya. Dınk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mid'de fizz oynuyorum. Karşımızda Yone var. Benim için çok zor bir matchup değil. Ama ilk level'da bizi alır. O yüzden biraz dikkatli oynayacağım. Minyon'u bu şekilde alırsam mananın büyük bir kısmını veriyor. Hatta hepsini veriyor galiba. Lan vallahi unutmuşum ama eskiden fizz main'im ben. 3'e kadar biraz safe oynayabilirim. Şu an adamı 3 tane vurup çıksam benim için çok iyi. Q'sunu yemezsem çok iyi. Aynen öyle. Burada bayağı iyi oldu. Adamın Q'sunu yemedim. Şu an 2 oldum. Üstüme atlarsa eskini basıp keseceğim. Gayet iyi. Ignite atıyorum. <laughs> Güzel. Çok iyi. Burada E fullleyeceğim ilk skill olarak. Hemen minyonları itip base'ime atmak istiyorum. Lane ittiriş hızım bir tık zayıf diyebilirim açıkçası. Fizz oynadığım için. Ama oldukça iyi. Base'ime attım. Lane'imi güzelce ittim. İlk item olarak Hextech alacağım. Vallahi inşallah uzar bu maç. <laughs> Maçlar erkenden bitip duruyor. Item olarak bayağı öndeyim. <laughs> Oy, güzel fake attı ha. Üstüme atlayacak sandım. Şu an öldürürüm ama. Hiçbir şansı yok yani. Oy, ne yaptım öyle? Oy oy oy. Allah kahretsin. İğrenç oynadım ve Rengar da oynamadı bu arada. Orada bana ping... Aa, adam pingi varmış ya. 600 pingi var Rengar'ın. Olsun, burası biraz bizim hatamızdı. İyi oynayamadım. Mid'de ne oluyor? Hadi oğlum Shaco. <laughs> Güzel. Şu an maç erken bitsin istemiyorum. O yüzden böyle diyorum. Yoksa yani yapacağım bir şey değil. Ve adam şu an ormana gidiyor. Üstüne gittiğini gördüm. Muhtemelen kurtlarına gidecektir veya buradan Yampir'e gelir. Şöyle bir gider miyim? Hop, merhaba. <laughs> Oldukça iyi. Şu an üstümde kırmızım var. Bayağı iyi oldu. Rahatça öldürürüm diye tahmin ediyorum. Ignite'ım da geliyor. Adamın Ignite yok şu an. Bunu biliyorum. Biraz dikkatli oynarsam. Ama şu an korkuyorum. Eğer ben adamı uzun vurursam beni yener. Çünkü hem Yone oynuyor, ben AP hero'suyum, ölümcül temposu var. O yüzden birazcık kite'layarak oynamam gerekiyor ama şu an öldürürüm. E-skill'i bastığım an flash'ı yok, Ignite yok ve öldü. Çok iyi. Yani şu an lane'i ittirmesem de olur. Lane bana itse. Ama bir yandan da emin olamadım. Yani alayım bari hiç yoktan. Birazcık hata yaptım burada. Lane'i ittirsem yoksa orada hani freezeleyip üstüme mi alsam bilemedim. Ve şu an bir wave daha geldi. Yani burada biraz hata yaptım açıkçası. Yapacak bir şey yok. Ama olsun, şu an oldukça iyiyim. Itemlarımı aldım. Item olarak bayağı öndeyim. Bir ultiyi öldürürüm şu an. Üstüme atlar mı acaba? Reis fake atıyor ya. Ben de şöyle bir şey yapayım o zaman. O kaçamaz diyecekken kaçmıyor da. Ki akıllıca, burada kaçma şansı yok. Ama öldürme şansı da yok işte. Şu an oldukça güçlüyüm ya. Yapacak bir şey yok açıkçası. Hemen iteyim lane'i. Plate alabilirim ama Shaco geldi. Yine bir tane çıkar mı? Beni öldüremez ama...
Bir tane plate'imi aldım, güzel. Birazdan Q atacak. Ama hiçbir problem yok. E skill'im var ve çıktım, çok güzel. Base atıyorum yine şu an. Oldukça iyiyim. Lane biraz kötü kaldı ya. O biraz sıkıntı oldu ama problem değil. Ayakkabımı aldım. Oldukça hızlıyım. Item bitse iyi olacaktı ama 700 gold eksiğim var. Maalesef öyle bir şey yapamam. Ve şu an team kaybediyor. Tam istediğim gibi. Nihayetinde. Şu an öldürürüm. Ultim var. Hop. Flash yok galiba. Oldukça iyi. Burada şu an aklıma anlatacak bir şey gelmedi. Birazcık Fizz'i anlatayım o zaman. Yani Fizz'de yapacağınız çok fazla bir şey yok. Ama E skill'inizi adamlar size CC atarken kullanabilirsiniz. Bu önemli bir şey. Onun haricinde animasyon iptal yapabilirsiniz. Başka da ne <laughs> anlatılır ki Fizz'le? Çok ekstra olayı olan bir hero değil yani. Şu an öldürürüz gibime geliyor. Aynen öyle. Evet. Yani şunu o kadar tilt oluyorum ki. Bak bak, onu da vurmaya çalışıyor da. Hayır, oynadığı hero da Alistar yani. Hani örnek veriyorum, bir Brand olsa, Pyke olsa anlarım. İş yapar. Ama hani Alistar oynayıp kill alıyorsun abi. Çok tilt edici bir olay bu. Gel oğlum buraya. Dınk. Au. Alır mıyım şu an? Hasarım tahmin ettiğimden birazcık az çıktı. Aa, öldürdüm lan. Hiç beklemiyordum diyecekken Shaco geldi. Şu an beni öldürme şansı biraz az ama şöyle...
Şu an beni öldürme şansı biraz az.
Yani az değilmiş <laughs> öldürme şansı. Ya orada E atsam direkt arkaya ölür müydüm onu bilmiyorum. Belki öyle yapsam ölmezdim. Team yine yenmeye başladı. Umarım erken bitmez. Açılmıyor adam ya, az bir gelse. Ki yani <laughs> gelmemesi normal şu an herhalde. Hamsiyi fırlatayım diyorum da. Şöyle güzel bir yerde. Umarım burst'üm yeter. Aa, öl lan. Aa, öldüm. Ciddi olamazsın ya. Hasarım çok düşük geldi. Birazcık benim hatamdı. Olsun, halledeceğim şimdi, hiç problem değil. Shaco gel buraya oğlum. Nereye gidiyorsun? Aa, öldürür müyüm lan? Vallahi öldürürüm. Bu fake olan ama ya. Alın şunun üstünden. Heh. Team biraz ölürse güzel olur açıkçası. Birazcık team'i baitleyebilirim burada. Biraz hoş değil ama yani yapacak bir şeyim yok şu an. Maçın uzamasını istiyorum. Rengar sağ olsun benim yerime yaptı. Şurada bekleyebilirim belki güzel bir ulti için. Girsem girerim şu anda. Şöyle yapayım o zaman.
Hop. Hop. <laughs> Güzel intikam alındı. Arkada bekliyorlar. Ben burada ölüyorum. Ona gidelim. Şu an alırız bence. Aa. Hop. Çalım manyağı. Gel buraya. Gel. Aa. Aa. <laughs> Oğlum nereden geldi bu Shaco? Bir daha gelmiş buraya ya. Öldükten sonra. İyi, güzel oldu bu arada. Hard winlemeye başlamıştık. Bu güzel oldu. Aatrox burada üstte öldü ama adamlara bayağı vurmuş. Onları öldürebilirim şu an. Merhabalar hocam. Bir tane vurayım mı? Bir tane, bir tane. Hop. Güzel bir flash. Hop. Öldük galiba. Yani evet. Yani okey, item bitti. Aatrox niye buraya geldi abi? Gel oğlum buraya. Umarım Aatrox bir daha bir daha gelmez abi. Maç bitecek çünkü yani böyle yaptığı için. <laughs> Çok iyi. Ya Aatrox da haklı aslında ama yani yapacak bir şeyim yok benim de. Base attım burada, hemen 60 AP'mi alıyorum. Çok iyi. Oldukça güçlüyüm. Abi bizim bot lane anlamsız bir şekilde iyi oynamaya başladı. O biraz şu an rahatsız ediyor. Hop. <laughs> Bay bay kanka. Adam vuracağım hasarı biliyor ya. Alıştı artık tek Y'yi. Gel oğlum. O. Abi yetti artık. Neymiş lan bu Shaco? 6 kere öldüm. 3'ü Shaco'dur herhalde. De bir Irelia gördüm. Ona gidebilirim. Ultiyi saldım kafasına. Hop. <laughs> Lan ölsene. Heh. Hasarım oldukça iyi, bir de item bitirirsem çok daha iyi olacak. Rengar niye ikide bir midden farm çalıyor ya? Ben anlamadım ki bu adam. Bak 3 falan oldu yani. Gelip gelip midden farm çalıyor. Üstüne üstlük feedliyor bir de. Feedliyorsan farm alma bari kanka yani. O kadar tilt bir durum ki. Adam 3-5 oynuyor, yaptığı hareketlere bak. Midden kule falan açıyor bir de. Irelia'ya bak sen. Hop. <laughs> Ultim duruyor şu an. Bir şey yapabilirim. Ama yaklaşmadı. Şu an 200 gold lazım. Ben şuradan bir kill istiyorum ki item bitsin. Item bittikten sonra zaten AP'm bayağı artacak. Base'imi atıyorum ben. <laughs> Umarım bizimkiler ölür. Allah'tan Rengar var. Rengar olmasa maç dakika 20'de bitecek. Hadi oğlum. Ben sana güveniyorum Aatrox. Ama şu an farm da var arkada. Güzel. Yani bunu yapmam gerekiyordu açıkçası. Yapmasam çok erken bitecekti. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Pantheon nereye gitti ya? Hop. Pantheon E'si beni çok tilt ediyor ya. Alistar'ın ultisi var ve şu an kule altı yapmıyor. Veigar. Aa, Veigar'ın interneti gitti. Tamam, onu da kesin. Madem girmiyorsun kanka, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi ben giremiyorum. Maalesef. Adamlara bak ya. Bizim time bak, Allah kahretsin. Ha? Aa, ben de öldüm. Burada bir fight olacak gibi. Bizimkileri yine baitleyeceğim galiba. Yani yapmak istemiyorum ama o zaman da maç bitecek. Birazcık uzasın istiyorum. Video başlık çıkmıyor sonra. Maç galiba burada bitiyor abi. Maalesef. Aha, ne oluyor orada? Helal oğlum. Hamsi'yi saldım. <laughs> Bir tık güçlü müyüm sanki? <laughs> Bir tık fazla mı güçlüyüm ben? Hayır. Aa! Hay senin item'ına ya. HP %5'in altına düşünce direkt tek yedim ya. Fuck. NT. Aa, ne oluyor orada? Shaco. Öldürmek istemiyorum ya. Bir yandan çok öldürmek istiyorum. Bir yandan da bir hamlemle maç bitecek, bunu biliyorum. Bak Veigar'a bak. Vayne falan kesiyor adam ya. Allah kahretsin. <laughs> Bana ping atıyorlar şu an. Haklı olarak. Şöyle yapayım o zaman. Şöyle bir şey daha yapar mıyım? Yaparmışım. Pek iyi olmadı ama yaptım. <laughs> Allah kahretsin. Oynayışa bak ya. Yani orada onun fake olduğunu bile bile niye vurdum acaba? Çok merak ediyorum. Ama güzel oldu. Maç bitmedi galiba. Geldim oraya. Yone gel buraya. Dınk. O ne lan öyle? Adamı oyundan sildim bildiğin. Ama midde olay var. Vayne artık güçlendi bayağı. Adamlar Aatrox rahatça öldürüyor. O Rengar'ı öldürün ya. Rengar'a fena tiltim yani. Ama şöyle bir şey yaparım ben yine. Şöyle bir şey de yaparım. <laughs> Ben oynadığım an cidden maç bitiyor ya. Ama Pantheon şu an beni korkutuyor biraz. Vayne şu an bayağı güçlendi. O yüzden bizimkileri öldürüyorlar. Aha Irelia. Hop. <laughs> Aa. Öldük galiba ya. Flash'ım var ama. Oha ya. Botta bir olay var şu an. Oraya bir gideceğim. Shaco şu an bayağı güçlü. Merhabalar. Şöyle bir şey yapar mıyım?
Burada arkaya çıkıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Yalnız kaldım. <laughs> Maçı kaybetmeye başladık bu arada. Olsun, daha iyi benim için. Daha aksiyonlu olur. AP'm şu an 802 bu arada. Bayağı iyi. Şu an burada adamlar bizi öldürürse maç muhtemelen bitmez. Ama biz onları öldürürsek <laughs> muhtemelen bitecek. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum aslında. Ama bu adamla bir olayım var. Yani bunun ölmesi gerekiyor. Ama hala bekliyor orada. Kanka ward var orada ya. Gel buraya. Sonunda be. Aa, öldüm mü? Bıktım şu item'dan, yemin ederim tahsiller diye beni ilk kez kesti ya. Maç burada bitti galiba. Aa, Vayne. Yap oğlum oyunu Vayne. Yap oğlum oyununu. Irelia çok kötü ama ya. Olsun, güzel maçtı. Hem de win aldık, maçı vermek istemiyordum. Hasar tablosu bu şekilde gayet iyi ama max damage'ı vuramamışız. Şaka vurmuş. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.